Öncelikle ben sizlere üniversitemizin rektörü Profesör Doktor Alptekin hocamızın selamlarını iletmek istiyorum. Kendisi gelemedi işlerin yoğunluğundan ama eşi hanımefendi Fatma Hanım aramızdadır. Sizlerle bir arada bu konseri izleyecek ve ben öncelikle Fatma Hanım sizlere teşekkür ediyorum. Sayın protokolüme teşekkür ediyorum. Müdürüme teşekkür ediyorum. Sizlerle bizleri kavuşturduğu için. Bu Afşin konseri bizim 2 yıldır içimizde ama bir türlü size ulaşamadık. Ya deprem oldu, gelemedik. Şimdi de geçen hafta gelecektik. Bir sıra sebepten dolayı gelemedik. Yani bizden kaynaklı değil, üniversiteden kaynaklı olmayan bir sebepten dolayı gelemedik. Şükürler olsun. Ben de Afşin gelin olduğum için biraz Afşin'e biraz daha çok biraz. Ve sizlerle bir saat güzel bir zaman geçirmek istedik. Ben orkestramızı ve sayın hocamızı, öğrencilerimizi, koromuzu sizlerle baş başa bırakmak istiyorum. En sonda bir iki tane de Azerbaycan mahnısı dinleyeceksiniz. Allah nasip ederse. Şimdi hocam söz sizde, söz koromuzda, solistlerimizde. Konserimizi başlatalım.